Kalbi zayıf. Hastalıkla heyecanı bir arada taşıyabilecek mi bakalım.
Sabaha çıkarsa ne âlâ.
Kızım.
Meryem'in durumu ağırlaştı ana.
Oy, oy gelinim oy. Bebelerini koyup da gitmeyesin Meryem'im oy. Oy batı karam, oy Ceren'im oy. Oy. Oy, oy, oy.
Türkan, nasılsın sen?
Biraz titriyorum o kadar.
Adam bıçağı boğazına dayayınca çok korktum. Gözümün önünde ölebilirdin. Allah korusun sana bir şey olsaydı, bana dargın gitseydin, kendimi hiç affetmezdim herhalde. Sen benim için çok mühimsin arkadaşım. Bu gece anladım.
Sen de benim için çok mühimsin Meral. Sana dargın değilim, merak etme.
Emin misin?
İ- İtiraf edeyim, başta biraz kırıldım. Beni yanlış tanımana içerledim. Senin hoşlandığın birine talip olacağımı nasıl düşünebilirsin?
Ne bileyim. Orhan Bey sen de hayranmışsın gibi geldi işte.
Olsam bile arada senin ümitlerin durdukça o insan benim için ebediyen imkansızdır.
Ben biraz yürüyeceğim, tamam mı?
Nereye? Bu karanlıkta mı?
Nöbetimi idare et. Merak etme, ay var.
Çalışmazlarsa ağa ücretli işçi getirir. Zaten yarı aç dolaşıyorlar. Hepten aç kalırlar abla.
Hekimsen ölümün hep gözlerine bakacaksın. Bazen o galip gelecek, bazen sen.
Senin kardeşin vardır.
Var, dört tane.
Okula gidiyorlar.
Çocukların meleği. Evlenince üç dört tane çocuk yaparsın artık.
Ağa bir kocamış kurt. Benimki körpe kuzu. Kurda yem olacağını ölsün daha iyidir dedim.
Koma beni kardeş, koma Allah için öldürecekler.
Avradımı bırak! Avradımı bırak lan!
Kabahati ne?
Namusunu vermiştir. Kirlidir.
Hanımefendi, siz bunlar için kendinizi üzmeyin. Beş tanesi ölürse yerine on beş tane doğururlar.
Kaybettiğin her hayatı cesaretle sırtlanacaksın.
Hocam?
Yok bir şey. Boğuşmadan dolayı biraz ağrım var. Analjezik geçirir. Türkan nasıl?
Fena değil. Yürüyüşe çıktı.
Nasıl? Gecenin bu vakti nasıl yalnız bırakırsın?
Evet ama...
Öyle bir mesleğin var ki yavrum. Gerektiğinde aileni de hissiyatını da geride bırakabilmen lazım. Galiba doktorluğun yegane kutsiyeti de burada yatıyor. Her şeye rağmen kendini insana adayacaksan ne âlâ. Yoksa bence hiç onca sene okumakla vakit kaybetme.
Türkan!
Aa, yılan soktu, zehirli midir?
Nereden bileyim, yılan mütehassısı mıyım? Olabilir. Cahil. Diyorum işte, sendeki cahil cesareti. Gece yarısı buralarda yürümek ancak senin gibi bir eksik akıllının işidir.
Bağırmayın. Her şey üst üste geliyor. Takatim yok bu akşam. Dayanacak gücüm kalmadı.
Kes sesini. İlle başına bir bela açacaksın.
Neden hep beni azarlıyorsunuz? Neden beni hep kabahatli buluyorsunuz? Neden azarlıyorsunuz beni? Neden azarlıyorsunuz beni Orhan Bey?
Çünkü sana olan hislerimi belli etmekten korkuyorum da ondan. Sana aşığım budala şey. Hala anlamadın mı? Seni seviyorum. Hadi çadıra dönelim.